Beyler, gündemimiz malum. Salman ve silahlarla ilgili. Ve bu konudaki izahatı size Burak verecek.
İzahatı neden Burak veriyor Fuat kardeş? Biz silahlarla ilgili Ali Rıza'yı görevlendirmemiş miydik?
Açıklayayım Şehmuz amca. Ali Rıza bu işlerde acemi. Ama ortağım diye demiyorum. Müthiş iş başardı. Dediği gibi Sırplardan almış silahları. Ama silahlar biraz şey çıktı. Enteresan. Yani çok müşterilerin işine yarayacağı türden değil.
Ne oldu, hayırdır? Silahlar eski mi çıktı?
Yo, gayet yeni. Çocukların mahalle arasında oynaması için çok iyi.
Ben silahları Sırplardan aldım. Ama birileri gece yerine oyuncak silahları koymuş.
Sen bizimle kafa mı buluyorsun? Sen orada değil miydin? Kim değiştirdi silahları?
Kimin değiştirdiğini biliyorum. Ama şimdi ispat edemem. Bana bir iki gün verin. Kanıtlarıyla birlikte atayım önünüze.
Dik dik konuşup benim kafamı bozma. Sırpların oyununa gelmişsin. Gelip bizden af dileneceğine bir de havalı havalı cümleler kuruyorsun.
Mithat, Ali Rıza işini fazlasıyla yaptı. Silahları çatışarak aldı. Ondan sonrası benim sorumluluğum.
Yani kısaca Haşmet Ağa, ben bu işi Ali Rıza ile birlikte yüzüme gözüme bulaştırdım. Berbat ettim. Bedeli de neyse öderim mi diyorsun?
Haşmet Aga bedel ödemekten kaçmaz. Aga bedeli neyse öder.
Beyler, sakin olun. Kimsenin bir bedel ödemesine gerek yok. Haşmet abi uzun bir süredir bizlerle birlikte değil. İşlerden de uzak kaldığı için bu tür zaaflar göstermesi olağan. Neyse ki sağ olsun Burak meseleyi çözdü. Ali Rıza'nın bu işlerde acemi olduğunu bildiği için çıkabilecek olası bir aksiliğe karşı alternatif bir plan yapmış. Bana bahsetti. Ben de dinledim ve gayet makul bulduğum için kendisine izin verdim.
Neymiş o plan Fuat kardeş?
Salman'ı ortadan kaldırdım. Salman bizi ayrı, müşterileri ayrı birbirine düşürüyordu. Aksilik çıkınca ortadan kaldırdım. Çıbanın başı oydu. Aradan çıkardım, alıcılarla doğrudan temasa geçtim.
Makul dediğin plan bu mu Fuat? Bu durum nelere sebep olacak? Nasıl böyle bir şeye müsaade edersin?
Yüzde on beş daha fazla kazanmamıza sebep olacak. Müşterilerin de yüzde on daha ucuza mal etmesine. Eğer ben iki gün içerisinde sevkiyatı halledersem sorun yok.
Bakın, burada kimsenin derdi Salman falan değil. Bir gecikme durumunda Salman onları dizginleyebilirdi. Peki silahları zamanında bulamazsan ne yapacağız Burak?
Bana pahalıya patladı ama silahları buldum. Rusya'dan. İki gün içerisinde sevkiyatı halledeceğim.
Gördüğünüz gibi beyler, endişe edilecek bir şey yok. Ve her şey bizim çıkarlarımız doğrultusunda gelişmeye devam ediyor. Keyfini çıkarın.
Benim bu gündemle ilgili konuşmak istediğim bir konu daha var. Beyler, şimdi siz bize biraz müsaade edin.
Hadi yine iyisin. Seni paspas gibi ezeceklerdi ama iyi ki ben vardım. Zaten başkasının seni ezmesine müsaade etmem.
Rusya'dan iki günde silah getiriyorsun. İçeridekiler yedi ama ben yemem.
Sen içeride yiyeceğini yedin. Senin derdin yemek değil, hazımsızlık. Onda da arkadaşlar sana bir soda verir geçer.
Yerinde olsam çaldığım silahların başından ayrılmam. Ben onları bulunca o içeridekiler bile seni elimden alamayacak.
Bak tam karşımda dişime göre bir rakip buldum diyorum. Bir şey söylüyorsun, bütün büyü bozuluyor. Bak istersen şöyle yapalım. Ben Haşmet Ağa'yla konuşayım. Seni benim yanıma versin. Bir ay. Çok değil. Bir ay benim yanımda staj yap. Seni zımba gibi yaparım.
Ben iki günde seni öyle bir hale getireceğim ki. Göreceksin zımbayı.
Eğer bu iş çözülürse hem müşterilerimizle güven tazeleriz, itibarımız zedelenmez, hem de ortaklık hukukumuz güçlenir. Burak bu işi başardığı takdirde ona hakkını teslim etmemiz, onu mükafatlandırmamız gerekir.
Nasıl bir mükafattan bahsediyoruz Mithat Bey?
Buradaki herkes ailelerimizle birlikte Burak'a belki de hayatımızı borçluyuz. Bizim en büyük özelliğimiz kendi evladımız dahi olsa kimseye borçlu olmamamız. Burak bu yaptığıyla konsorsiyumun bir üyesi olması gerektiğini hepimize kanıtladı. Artık karşımızda, ayakta değil, yanı başımızda, koltuğunda oturması gerekir.
Seni o oturduğun koltuğa oturtmak için ne kadar emek verdiğimi hatırla. Burak'a bu kadar düşkün olduğunu bilmiyordum. Mithat.
Ben işime duygularımı karıştırmıyorum abi. Genç bir akla ihtiyaç duyduğumuz aşikar değil mi?
Mithat Bey, Burak bu dediklerini yaparsa elbette ödüllendirilecektir. Ama isterseniz ödülün ne olduğunu daha sonra konuşuruz.
Doğrusu Mithat'ın bu teklifi beni çok şaşırttı. Ve tabii bir baba olarak da onurlandırdı. Dediğim gibi Burak oğlum olduğu için ben taraf sayılırım. Dolayısıyla bu konuda karar verici sizler olmalısınız.
O koltuğa oturmak için o koltuğun ağırlığını omuzlarında taşıması gerekir insanın. Burak'ın henüz o seviyede olduğunu düşünmüyorum.
Yahu problemi çözmeden mükafatı konuşuyoruz. Hele bir Burak problemi çözsün. Ondan sonra bizler de büyükleri olarak hak ettiğini vermesini biliriz. Öyle değil mi Şemiz Ağa?
Eyvallah Galip kardeş. Biz Burak'ı ödüllendiririz ödüllendirmesine de bu Ali Rıza'nın hükmü ne olacak?